Onu da alalım. Doldur onu da. Onu şeye koy. AYT ile karışmasın, siktir et. Bagaja koy.
İkisini de koydum ben.
Ya da koy gitsin ya. Bir şeyle karışmaz herhalde. Öyle bir olay yoktur bence.
Satacak zaman ona göre şey yaparız. Çıkartır satarız ama. Lan dur.
Bekle bir dakika. Burada bir şey var sanki. Aşağılarda. Binsene bir. Birazcık da şöyle aşağı bakayım. Sen de etrafı kolaçan et.
Yapmaya çalışıyorum da çok.
Hayvan var mı yok mu diye.
Aha gördüm. Önümüze geldi.
Oğlum bereket yağmuru bir gün. Gitme eğimme dolarım seni. Geliyorum. Arabayla oraya geleyim. Hemen dol.
Arabayla geziyor atın.
Kutu gibi şeyler aldı. Aa geyik, bir daha geyik. Sen şuna doldura dur, şunun anasını bir sikeyim geleyim.
<laughs> Allah'ım ya.
<laughs>